Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Semih'le birlikte Supreme Duelist Stickman oynayacağız. Hoş geldin Semih.
Hoş bulduk.
Evet, hemen iki player diyelim. Random silahlarla aynı map'te oynayacağız. Evet, hemen başlıyoruz. Evet, başlamak üzereyiz. Mükemmel. Evet, devam ediyoruz. Allah'ım ya, direkt de reklamla başlamazsın ha. Uy. Oğlum bu silah vurmuyor ki, vurmuyor ki bu silah. Bak kafana çekiçle indiriyorum kaç defa.
Lan benimki hiç vurmuyor.
Canın o kadar gidiyor bak. Oğlum senin bir kırmızı vuruyor.
Evet.
Kırmızıyı tutturdum mu da hivan gibi vuruyor, hivan. Ama adam akıllı tutturman lazım. Ay yani.
Abi bir de nasıl vurmuyor?
Bak bak bak.
Abi.
<gasps>
Arkadaşlar görüyorsunuz terbiyesiz.
Evet, bu arada onda biter arkadaşlar.
Oh, baksana kafama geçiriyor adam yeşil.
Evet, 1-0.
Bu ne ya?
Oy, o neymiş ya?
O söz senin şeyini osurdum ha.
Oğlum az önce bir ok attın. Ok böyle patladı. Oy.
O.
Oğlum onlar nasıl ok öyle? Oh.
Şunu bir deneyeyim bakayım. Gel lan buraya. Oy.
Oha. Ben de istiyorum. Yeni silah mı la o? Güncellenmiş sanki bir.
Büyük ihtimal. Oo.
Gel bakayım. Hop.
O zaman arkadaşı ağladım.
Şöyle bir uçabilir miyiz lütfen?
Gel gel. Sen bir gel bakayım şöyle kafana. Kafana geçirdim.
O nasıl bir saldırı öyle? Aha. Hocam içinden geçti. Kaç. Oha, mor mor geldi.
O mor ne? O.
Oh, oh. O neymiş öyle?
Gel bakayım kafana kafana. Bana niye? Bana niye gelmedi o zaman öyle şeyler?
Hocam bana da hep mor geliyor. Mor vurmuyor ki adam akıllı. Kırmızı vuruyor.
Kırmızı çok fena vuruyor.
Bak hala mor geliyor. Heh.
Oh!
Ya görünmez olduk. Hadi bakayım kırmızı. Ya kırmızı versene be çocuk adam.
Susuk adam. Oh.
Ha şimdi mi veriyorsun kırmızıyı?
O benim kafam.
Spider-Man, Spider-Man.
Spiderman.
Kaçtım. Gelmesene çocuk adam. Patlat. Ah be. Oh. Uy.
Kaldım burada susuk adam.
Kırmızı. Ay yine mor geldi. Tepeye zıpladık. Gelmesene çocuk adam.
Aa. Gel lan burada.
Kırmızı, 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 kırmızı.
Hayır. Hayır. Yes.
Nasıl?
Yes.
Hocam adam dodge'ladı. Nasıl dodge'layabilir ki?
Ama öldüm.
Ben öldüm. Hayır ya. 3-1. Ha bu tüh, ben bunu şey sandım ya. Boya fırçası.
Hop. Sen bir tane muz yemedin mi?
Oh.
Yedin.
O ikinciyi değil.
Bunu da yedin.
Hocam bunun ne uzaktan yeteneği var, ne yakından çok öyle bir yeteneği var. Hayvan gibi vuruyor o kadar.
Sunu diye. Sunu diye.
Yemedim.
Ama iyisen elinde sunu var.
Hadi dur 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 dur. Gitsene, muz gitmiyor.
<laughs> İki tane kaldı.
Yo adam wallbang atıyor. Ya nereye gidiyorsun karakter, nereye gidiyorsun?
Oh kafana headshot.
Oy o daha güzel. Keşke seninki bana gelseydi.
Keşke seninki bana gelseydi.
Bak kafanı iniyor. Yani gitmiyor. Nerede?
Vurmuyor ki bu. Oh.
Oy tamam şimdi oldu. Hakkını verdin silahına, aferin. Evet devam ediyoruz. Elimde müzikle ilgili bir şey. İkimizin elinde de müzikle ilgili bir şeyler var.
Bu o benimki gider, seninki de.
Adını unuttum.
Ben de bir ara biliyordum, öğretmişlerdi bize.
Bunun iyi sadece yeşille mor mu var bunda? Oy yeşil iyi pat. Aha kırmızı. Kırmızı patlattırır bence. Oy.
Seninki daha iyi. Aha.
Aa, kapışıyor burada, silahlar kapışıyor.
O silah bana gelseydi var ya, neyi yerdin sen?
Bazuka bana gelseydi var ya.
Bu başka benim eski ana silahım. O.
Wee.
Hocam adam havaya muz atmış. Havada çarpıyor muza ya.
O.
İyi bu ejderha fena vuruyor ya.
Ama en fenası ne biliyor musun? Estela sıkken kılıçla adama vurmak çok fena.
Öldüm ben. Aa!
Ben öldüm. Ben öldüm lan, ben öldüm.
He iyi var. Oğlum ölmüştüm ben ha. Çok az canım kalmıştı. Oğlum.
Bu arada Otanas'ın gelse çok iyi olur ha.
Bu silah mı ya? Bu arada şey diğer böyle yere düşürmeli maplerde bu Iron Man'in eldiveni çok iyi de. Onda ne bileyim ya.
Hop.
Ama Kaptan Amerika'nın şeyi de kötü yani. Kalkanı.
Baksana seninki direkt maşallah.
Bu çok güçlüydü eskiden Kaptan Amerika'nın kalkanı. Bir nerf gelmiş buna yani.
Evet ya. Boom. Ama bu araba X kapısına.
Kapışıyor ya zaten.
<laughs> Güzel espri. Uy, oturttum seni.
Elime geleceğim mi? Heh geldi. Hadi de gel öldür.
Hop. Hop. Oturursun sen. Aa. Otur. Otur.
<laughs>
Arkadaşlar burada bitti biter.
Ne diyorsun Semih? <laughs> Sen kimin videosunu bitir?
<gasps> Evet arkadaşlar.
5 kim oldu? 5-5. Oğlum ben ne ara 5?
Oo bu ne? Oy.
Oh.
Musa benim silah.
Bak görüyor musun? O vuruşta senin mesela yani en azından 4'te 1'inin gitmesi lazım canının.
Oha abi gördün mü? Hapis astım.
Kaleye indirdin kale. Futbol kalesi.
Oy ben senin kafana indirdim o kadar.
<laughs>
Oha. Bu ne?
He o şey yorumlarda yazmışlardı. O alanın içinden çıkamıyorum, sana oraya koydum beni.
Oha. Artık çıkamıyor mu?
Evet bak bak.
Dene bakayım. Dur.
Çıkamıyorum.
Ama.
<laughs> Havada 6. Ah onu kaçırmayacaktım.
Oy oy.
Yalnız kapışıyor bunlar.
Evet. O. Ama oy. Aa! Wallbang, wallbang. O. Eyvah. Nane yedim. O bu arada bunlar normalde saat
Bu da nerflenmiş ha.
o eski
Tutturdum tek atıyordu yani bunlar.
ay uy. Yani zaten ona tutturdun mu altında kaldığını hoppala.
Al.
Evet, yine bir reklam arasından döndük.
Of. Oy.
Cobblestone.
Bu arada onlar kapışır ha.
A few moments later.
Evet, devam ediyoruz ama yine ekranımız ters, mükemmel. Hocam bu tarafa doğru döner misin lütfen? Heh, tamam. Ekranımızı döndürdük.
Peki ben nasıl burada kalmayı başardım?
Devam ediyoruz.
Bir baksana bana. Ben nasıl burada kalmayı başardım?
Bilmiyorum.
Bu.
Ya abi şu pistonu bir tutturamıyorum ha.
Uy.
Şu var ya senin silahın.
Boom.
Böyle kazmanın yönünü değiştirtiyor böyle.
<laughs> Boom. Çok fena vuruyor ya benim silah.
Gel öldür, gel gel.
Boom.
Ah be ya. Ready for ready.
Boom.
Ana ejderha yok etti. Oh!
Uf.
Yalnız sen bu haldeyken ben ejderhayla her türlü tuttururum seni. O öldüm ben.
Büyüyse daha fazla vuruyor.
Aha bak çıkamayacaksın şimdi. Seni benimle birlikte sürükleyeceğim. Aa dur olmadı ki. Neyse. Hocam şimdi ben bunu alıyorum da. Bunu nasıl? Oh. Bence gayet iyi vurmuştum. Niye olmadı bilmiyorum. Oh oh oh.
Aha.
Çok mu kötü attık ya?
Gel. Oy. Gel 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 gel.
Gelirim ha.
Gel. Oy.
Yapma be bir can ya.
Yes.
9-6.
Ay. Uzaklaştıralım seni.
Eyvah. Çok kötü, çok kötü. Bitti bitti bitti.
Ben sana hiç gelme.
Hocam adam beni uzaklaştırıp uzaklaştırıp duruyor.
O zaman adam beni.
Bitmiş olması lazım.
Ama bitirmeyeceğim.
Bitti.
Kafana kurak yakışırdı.
Evet arkadaşlar, bugün Semih 16 yendi. Evet, Semih mutlu, seviniyor burada. Evet, daha fazla Supreme Duelist videosu istiyorsanız videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Dur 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 dur.
Bay bay.
Benim kanalıma abone olmayı unutmayın.